Aç, dök, karıştır.
Neyse hadi hızlı ol, hemen başla. Şuraları süpür sil. Bir tane bile pis yer görmeyeceğim. Tamam merak etme. Ben yukarıdayım. Sen de hemen başla hadi. Oğlum aşağıda temizlikçi var, haberin olsun. Fazla yaramazlık yapma.
Tamam anne, yapmam. <laughs> Aha hizmetçi abla merhaba. Bak buraları temizlememişsin. Buraları da temizle, tamam mı? Buraları gözünden kaçırma sakın. Ben de tuvalete giriyorum. Sonra burayı temizlersin.
Yaramaz çocuk mahvetti her yeri.
Evet işte bu.
He?
Bana bak, şurayı da temizle hadi. <laughs>
Öf ya, tamam temizlerim. Şuraya bak, terbiyesiz çocuk ne hale sokmuş burasını. Neyse temizleyeyim şurasını. Terbiyesiz çocuk sırf benim inadıma yapıyor. Evet burasını temizledim.
Dur dur, aklıma bir fikir geldi. Haydi bakalım.
Dur, ne yapıyorsun?
İşte bu.
Ya ne yapıyorsun ya sen, yeter artık.
Ne bağırıyorsun be? Temizlikçi değil misin? Temizle işte.
Bıktım artık senden yaramaz çocuk. Ne oluyor burada? Benim oğluma mı bağırıyorsun?
Evet anne, işi temizlik yapmak ama dağıtıyorum diye bana kızıyor.
Bana bak, kovarım seni, anladın mı?
Aa! <laughs>
Ama aması falan yok. Temizleyeceksin. Benim oğlum dağıtacak, sen temizleyeceksin. Peki tamam, temizlerim. Dayan Miray, dayan. Arda'yı hapisten çıkartmak için paraya ihtiyacım var. O yüzden biraz dayanmam lazım.
Evet güzel, tüm simitleri sattım. Güzel bir para kazandım. İnşallah oğlumuzu hapishaneden çıkartmaya yeter bu para.
Evet Miray, al bakalım. Bu da senin bugünkü paran. Şimdi defol bu evden çabuk. Sanki senin evine çok meraklıydım.
İşte Miray da işten çıktı. Aşkım buradayım. Bak simit satarak bu kadar para topladım.
Al fakir bu parayı da oğlumuzun kefaretini ödeyelim ve hapishaneden çıkartalım aşkım.
Tamam Miray. Arda'nın hapisten çıkması için polislere şu parayı verelim. Polis bey merhaba. İstediğiniz parayı topladık.
Sen bir komiserin odasına böyle girilmeyeceğini bilmiyor musun?
Şey, affedersiniz bilmiyordum.
Bileceksin.
Polis bey, Arda'nın cezasını paraya çevirebiliriz demiştiniz ya, işte tüm para burada. Lütfen.
Eh yeter, uğraşamayacağım sizle. Al şu parayı, çıkart şunların çocuğunu hapishaneden. Defolun.
Emredersiniz komiserim. Gelin takip edin beni, arkamdan ayrılmayın.
Arda oğlum.
Hadi bakalım çocuk, çıkıyorsun. Çık şuradan.
Baba, anne.
Ne oldu Anladım.
Arda oğlum, canımın içi. Özgürsün artık, gidiyoruz oğlum.
Hadi hadi oyalanmayın daha fazla, defolun.
Hocam videoyu ben ben izleyeceğim.
Tamam tamam çıkıyoruz. Geçti oğlum, geçti artık, kurtardık seni.
Videoyu izlemek şey.
Baba hapishanede çok korktum. Geçti artık oğlum, geçti. Hepsi geçti.
Evet, artık yeni bir iş bulmam lazım. Simit satamam. Evet bakalım. Temizlikçi aranıyor. Maaş üç bin T L. Hayır, bu olmaz. İnşaat ustası. Bu da olmaz. Ben usta değilim. Dolandırıcı aranıyor. Maaş on T L. Lan bu ne? Adam mı dolandırıyorsunuz? Neyse devam edeyim. Güvenlik aranıyor. Maaş iki bin beş yüz T L. Hayır, bu yetmez. Doktor aranıyor. Maaş bin beş yüz T L. Hayır, ben doktor değilim. Ya bana uygun bir iş yok mu? Neyse bakmaya devam edeyim. Öğretmen aranıyor. Maaş beş bin T L. Ben öğretmen değilim, olmaz bu. Çöpçü aranıyor. Maaş üç bin dokuz yüz T L. Bu da olmaz. Seri katil aranıyor. Maaş yüz bin T L. Ya acaba seri katil mi olsam? Aylık yüz bin T L. Ya yok, saçmalama fakir.
Zengin Bey, bu beyefendi iş ilanını görmüş de işe başlamak istiyormuş.
Hayır, defol buradan. Seni asla işe almam.
Ama Zengin Bey şu aralar gerçekten işler çok yoğun. Bir tane marketçi şart yani.
Ah.
Alacak mısın beni işe? Gerçekten iyi çalışırım, söz veriyorum.
İyi tamam, öyle olsun. Başla bakalım.
İşte bu güzel. Siz hemen rafları dizmeye başlayın.
Ulan düzgün çalışmadığını bir göreyim, direkt kovarım seni.
Evet, şöyle yeni ürünleri dizelim. Gerçekten işler yoğunmuş.
Ee demiştim ben. Merhaba, çantalar ne tarafta acaba?
Hanımefendi hoş geldiniz. Çantalar şu tarafta.
Sağ olun.
Merhaba, kolay gelsin. Oyun konsolları ne tarafta? Hemen şurada. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, ben de şunları buzluğa dizeyim. İşler bayağı bir yoğun.
Evet demiştim.
Aa, yeni cipsler gelmiş, güzel.
Evet beyefendi, hoş geldiniz.
Hangisini alsam acaba? Hepsi çok güzel duruyor.
Neyse, ben de şuradaki rafları dizmeye devam edeyim.
Evet, gelin bakalım, bugün iyi çalıştınız. Maaşlarınızı vereyim.
Sağ olun Zengin Bey.
Gel fakir, al şunu.
Sağ ol zengin, elimden geleni yaptım. Bugünkü çalışmamı beğendin mi?
Hayır.
Neden?
Fakir, senin yerine çalışacak birisini buldum. Sen bugünlük çalışandın. Git ve yarın asla geri gelme. Zaten seni mecburiyetten işe almıştım.
Merhaba, çılgın.
Evet, çılgın.
İyi tamam zengin. Öyle diyorsan öyle olsun.
Hadi git, yarın gelme. Artık senin yerine...
Don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
Vay canına.
Helal olsun be. İşte bu be.
Evet patron, tüm hazine burada. Hepsi senin olsun, ben bir şey istemiyorum.
Olur mu öyle şey? O kadar çalıştın. Al bakalım. Bunlar senin hakkın.
Tamam patron, hazine de senin olsun. Hadi ben gidiyorum.
Enayi. İki altın verdim, tüm hazineyi bana bıraktı.
Şuna bak, kendini çok akıllı sanıyor. Asıl önemli olan sihirli lambayı aldım içinden. Gerisini ne yapıyorsan yap. Neyse artık gideyim. Şu sihirli lambayı kullanayım.
Evet işte Anneciğim ben geldim. Ne oluyor? Olamaz. Ne oluyor? Sakin olun. Her şeyi açıklayacağım. Aref. Ne oldu Aref? Ben kötü bir sihir yaptım. Her şeyi eski zamana çevirmiştim. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Ne diyorsun Aref abi? Hüsamettin'in doğmadan önceki zamana getirdim her şeyi. Hüsamettin kim? Senin gelecekteki çocuğun. Ne? Evet. Ama merak etmeyin. Her şeyi düzelteceğim şimdi. Oğlum ne diyorsun sen?
Bizim başka çocuğumuz var mı?
Evet, gelecekte Ayça diye bir kızınız oluyor. Peki neden böyle bir sihir yaptın? Hüsamettin'le kavga ettim ama pişmanım. Her şeyi düzelteceğim, söz veriyorum. Hazır olun, gidiyoruz. Aref, sen neden böyle bir sihir yaptın? Hüsamettin'le ettiğin kavga yüzünden tüm şehrin geleceğiyle oynadın.
Evet Aref.
Zamanı geriye sardın. Benim doğmadığım zamanı geriye ışınladın herkese.
Özür dilerim, pişmanım.
Bunun özür dilenecek bir tarafı yok Aref. Hatalısın.
Herkes doğru söylüyor Aref. Ama neyse ki Alaaddin'in sihirli lambası da bizimle geldi babacığım.
İnanmıyorum, ciddi misin Arda?
Evet baba.
İşte bu. Dileklerimizi dileyebiliriz.
Aynen öyle babacığım. Acaba ilk dileğimiz ne olsun?
Melih, bu şekeri yersen ya zengin olacaksın ya da fakir.
Ne? Zengin mi? Fakir mi? Tamam, hadi oynayalım.
Hadi yala bakalım.